Neyse.
Evet.
Üst kattan geliyor lan. Solumda lan Nesto kalabalık.
Kankam e, bende mermi falan yok ha. Molotof çıktı.
Tam bayıldı o da. Tamam bitti bitti. Hı.
İyi işler vursaydık çok iyi olurdu.
Vurdum dayısı yeter ki.
Yedi.
B S'si var Nesto. Body'si var.
Ben de vurdum da oynayacaklar.
Önünüze geldiler.
Oğlum biri bayıldı, biri bayıldı. Ay iki, iki baygın.
Nesto bunlar ne yapmış lan? Yere adam var. Aa gördüm lan Nesto. Aldım dayı onu.
Yarışır.
Neyse sola dikkat et. Solumuzda adam var. Solumuzda adamlar var.
Evet oğlum.
Kırmızı arabanın orada.
Şeref o sonuncu attığım bomba iyiydi ya.
Lan Merve mi?
Tamam.
Bombayı.
Sen harikasın. Harika bir detay.
Kendine.
Bir can doldur, bir can doldur, bir can doldur. Ha açık.
Ne yapıyor lan o?
Bu ne yapıyor?
Yürek yemiş.
Yakınlaşmaya çalışıyor.
Çat. Hop.
O, o kılıç yiyecek am sonda.
O ne yapıyor?
<laughs>
Keşke ona kılıç atsaydın ha.
<laughs>
Ne